Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli takipçilerim,
Hacı annen gelin ya karşılarda.
Allah'ın selamı, bereketi üzerleriniz olsun.
Cemile.
Hey.
Tam karşın bagajı annen.
He. Ummana Bagil'in evin arkası. Nasılsınız kıymetli takipçilerim, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Çoluğunla, çocuğunla yaradan bir Mevlam hayırlı geçimler versin. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Allah bundan aşağı düşürmesin. <laughs> Ben Alime yengegilin şöyle arka taraflardan çekeyim. Şöyle bahçe tarafından. Burada kim var? Yemyeşil. Şöyle gösterin. Yeşermiş. Şimdi benim yuka başlayacak arkadaşlar. Yufkayı başlamadan dedim. Tekrar videomun birini bitirdim. Annemle Otu yengenin oldu. Sıra benimkini geldi. Onlarınkini birazcık çektim. Nasip olursa. Bunu da bugün yayınlarım. Şöyle dedim. Şu yeşilliğiyle başlayın. Ondan sonra annemgilden devam ederim dedim.
Şehirde yuva mıdır?
Halime yengenin evinin arkaları buralar. Hava yağıyor, çiliyor.
Şimdi burayı.
Bulutlu. Böyle her taraf bulutlu.
Zamanı bulunca anasını gidecek gelecek.
Kaskaranlık.
Şimdi burayı da
İnşallah güzel çeker. Rabbim
Anası yedi.
ağız adına yukalarımızı yedirmeyi nasip etsin. Bir Ramazan boyu ediverenden, edenden Allah razı olsun.
Eşyaları söktü, odunları sattı, kömürü sattı.
Şimdi şöyle birazcık da annem gibi doğru dönün, orada çekmeye başlayın.
E şeyin, Diana Cengi'nin aileni hep alıyorlarmış. Zaten bunun aileni kredi sattı kredili.
Ha, ezan okunuyor. Akşam ezanını okuttuk. Allah'ın izniyle.
Güle güle.
Allah razı olsun.
Ama.
Şey, elime lira yok ettim. Vallahi billahi kendim gibi. He? Elime lira diyor. Ben bina uyuyordu. Pis galiba birkaç oldu galiba ettim. Buraya gerek yok. Bakalım kaç tane var orada?
İki.
İki mi var? Başka oralarda var mı?
Yok.
İyi o zaman öyleyse.
Bir şurada var.
Var mı? Getir bakalım onu.
Doğrunun içinden.
Getir bakalım.
Onun için de az Alime yenge. Bak bakalım onun için de az.
O kadar o kadar doğru zaten.
Hayır o karışık gibi.
Bakın.
Koy. Koy ver hadi bak bir uğraştırma.
Dur götürme götürme onu ben sen kopi.
Babaanne. Uğraştırma hadi.
Acele etme, acele etme bir yavrum. Dur bir getir bakalım içine koyayım bakalım ben onu koyacağım.
Uğraştırma ya.
Dur bir canım bir ondan hepsi de gitmeyecek.
Gidelim bu.
Sen al bunu getir
İlahe illallah. Akşam ezanı okundu arkadaşlar.
Hı. Hadi geçelim.
Ezanımız okundu.
Aa dökersin elinden ya.
Dökmem ben. Korkma.
Bak bir.
Hı.
Bir bak ikisine de bas dillerini bilmezsin sen.
Biliyorum ben onu. Üstteki ondan işte. Hangisi yani?
İyi hadi o da gitti. Sen de iyi. He? Sen iyi o. Yesen yok iyi. Akları yok ha. Çoluğuna bakmak gibi.
Allah sabah seni beni beğenmezler.
He iyi söze bakıyor.
Usta yumurtalar, yıllar tabii gülmezler, kimseyi dinlemezler. Kapı yaşında uslu oldular hepsi de. Erken sahibi oldular.
Çalıştırmaya görüyorum ya. Götür onu o da motorla gidiyor.
He?
Motorla gidiyorum. Yeter buranın bazen.
Evet arkadaşlar. Benim yufkala oluyor.
Bir tane de dik.
He?
Annem bir taraftan bezeleri tutuyor.
Bir tane de dik. Domatesli biber.
Evet.
He, yaptı.
Azıcık toprak, aman toprak attı.
Pırasaların olduğu yer ta köşeye maydanoz depeceğim ben. Pırasalar çık bitti mi? Arkada olmuyor Alime yenge ya. Maydanoz da yazın iyi oluyor.
Gölge oraya.
Olsun olsun coşağı kölgeyi seveyim maydanoz. Ta köşeye azıcık olsa.
Ekin ekin.
He. Bir battaniyelik olsa ben şöyle. Pırasaları gömdüğüm yer.
Bir tane de mi Şevki?
Vallahi dün abisine kadar hemen iş yapamadı zaten bu kadar
Anne onun hepsini tut galiba beze de öyle.
İyi olmadı annem yenge.
marul attım, bu kadar da maydanoz attım.
Öyle mi?
Ha senin verdiğin tohumu maydanoz.
Açmadı.
Getir ökünü ben bunu şey yapacağım.
Açıyordum, Cemile etmedi işte.
İyi böyle.
İyi, bir tane daha dolacak.
İyi iyi.
Bir tane daha doluver git doğrasın zaten.
Ispanak bile ekmedim daha şimdi bir şey.
Şimdi şey edemeyeceğim.
Daha açık da erken değil mi?
Roka bile ekmedim.
Ya şöyle cevizin altına gene canım istiyor, benim de istiyor.
Et et ne edeceğiz? Aylak duramayız. Yine o ağaç,
Ay şunları hallettin, azıcık ben çıkarsın, otlarını temizleyen geldi.
ağaçların altına yine vakit geçer.
Yenge yine mi oldu, su var mı? Ona daha bakalım çıkaramadık o zaman şimdi ben bilmiyorum.
Vardır galiba Nazlı. Vardır bu sene.
Var mı ki sizinki de var mı?
Yokmuş kızım yok. Yok kızım vallahi motor ötüyorlar çalıştır derken yok yok diyor.
Kızım neden yok ha?
Çalıştırdı çocuk bir saat yok.
Allah Allah.
Yağmur da yağdı ya bu sene.
Yasin yele doğma şey olmadıydı.
Bir, bir şey de su yoksa ne bir şey bile de bilmiyorum.
Yazdan almadıydım yele.
O zaman
Kışın köye gelen olmadı. İki üç gündür de diyor.
Beyran'da. Ama
Bahçe etmeye geliyorlar diyor. Soğan dikeceğiz, onu dikeceğiz diyor.
hastane.
Kışın gelmeyin elin ne işi var burada diyor. Gideceksin şikayet edeceksin diyor.
İyi ettim vallahi.
Amcamın oğlu da Irmazan'da
Şöyle gelen suyu.
Dışa suyu verilmeyecek.
kurt kuş diyor, yiyor içiyor diyor, elleme diyor. Cemliye minare yaptırmış, hiç şey etmemişler. Suyu kesilmiş, hiç etmemişler. Şimdi de Ankara'ya ne yazı yazdıysa yazılmış. Irmazan'ın ikisinde köyün içine ziltlenmişim, sirakasına kum dökülmüş.
Oldu mu? Şevken gel.
Bunlar Pakize gelin, evin yanından, ağımın yanından takamam.
Şevken onun üstünü süpürecek mi sacın?
Süpürce.
Süpür de koyayım ben şunu.
Hadi bakalım görüşürüz.
Hadi Nazlı görüşürüz.
Güle güle güzel günlerde yiyin.
Geri gelmeyecek mi?
Neye gelecek galik?
Gelmem gari.
Aa Şevken kurtar.
Aha böyle karı, karı.
Ha. <laughs> Yapış, yapış,
Karı, karı.
E çoktur elinde de ona.
yapıştı. Elimde çok durdu.
Süpürdüm orayı ya.
<laughs> Benim Nazlı arkadaş gidiyor. Görüşürüz hadi.
Kız Yaşar gelmedi ya be. Bir şeyler kaldı benim.
Daha önce mi gelecek?
Yine odunu çok geldi yanım değil mi Şevik yenge?
Ana.
Çok mu odunu?
Ana nerede?
İyi mi? Atayım mı çıktı küşte?
Alevli değil. Bir oturun alevli değil.
Benim telefon nerede ya? Oğlan mı bu?
Ben bunu bir yerin bir yerlerde görüyordum Ali yenge ben onu dedim.
Bir buluversen de ben Rüzgar'ı arasam.
Kime? Şeye.
Yaşar'ı.
Ne edeceksiniz Yaşar'a?
Aradın ya.
Pilavı.
Pilav duruyor kız.
Yemeğe mi kaldı?
Unutma diye, götür giderken.
Temizdi.
Ezan okunacak kız.
Gelmeyeceksin Şevkengen götürdü Allah'ın öyle desen öyle. Göz dikti onu hadi.
Götürsün de.
Hele maşallah ona mı göz dikmiş diye.
Nasıl davullanıyor bak.
Bir yıl çektim gari, bir yıl çektim.
<laughs> Güzel çektim.
Cemile nasıl davullanıyor bu
Ee, ne güzel kabarır benim yufkalar Şevki yenge.
Sevim diyor Cemile'nin işi bit olmaydın cansız gidecek.
Cansu Esraf'tan da gideceğiz.
Vallahi hayır.
Çekişip durma, gelin elleme.
Ya yarın edecektim ben. Bir da baktım gördüm. Aa, ben anneme bugünden ötürü demedim. Telefon çektim. Ali yenge yarın dedim. Yarın müsaitse. Eden yoksa.
Salı günü dem diye Cemile kaç gündür diyordun sen.
Anne tamam da ben vazgeçtiydim.
Ben seni vazgeçtin ne bileyim. Senin, senin için de vazgeçtin ki ben dışta ne bileyim.
Dünya seni var. Sonra da gözü.
Git dedim, duymadın mı diyen gibi.
Ne, ne bir laf vardır.
Ne?
Göz pek güzel.
Dav vermiş tavşanın haberinde yok.
Gözüm var.
Bu ya da benim benim Halil almayan ne almayan et sen deyince dedim.
Sen vazgeçtin ben.
Hemen koştur koştur geldim ha.
Sen bana salı dedin, salı kafamda kaldı. Salı sallan demedik yine de. <laughs> Geç yaptık.
İyi iyi aa benim.
Vallahi sen gelmeden önden neler oluyordu.
Bak,
Aha dörde geldi. Şimdiden sonra herkes gidecek. Kim açacak?
ben olacak diyor.
Kim bitecek?
Demek.
Hadi be gel hastayı dedi.
Bu demiş gideceğim demiş. Bu demiş gideceğim. Ben de hastayım dedim.
Ben de gelirdim.
Ee benim şey.
Alıverdik Perşembe günü olsun bu iş dedim.
Ben de giderseniz gidin dedim. Ben açarım gelin pişirir dedim. Ondan sonra bunlar kızdı bunlar.
Ve gitti. Sen, senin ben şeyden uyduktum burada gitti.
Tamam da bak.
Sen içeri girdin işte.
Ne bu konuştuklarımızı alıyor musun sen kız?
Yalnız neden dedik. Bana yoğurmadıysa,
He?
Vay.
yoğurmadıysa yoğurmadan gelsin gel etmesin dedi.
Vay öyle güne karşı kız.
Ne?
Öğrendik olsun.
Konuştuklarımızı alıyormuş ya.
Ee, ben kendim beni dediniz ya siz. <laughs>
Hadi.
E biz elimi laf ettik, Cemile'yi laf ettik.
Hayır beni kalsın şibit dediniz.
Kendi yanımızda.
Başkasını laf etmediniz. Halim yenge konuştuk gamımızı alınmıyorum.
Ben ben bir şey.
Yo benim şibidini arif ettiniz. Başka bir şey demedik değil mi Şevki yenge? <laughs> Başka bir şey demedik diyor.
Elimi laf ettik ya kendi burada.
Hiç.
Sen telefonu bu geldi be.
Ne için telefon alayım yenge?
Vay, o konuştuklarımız aldı.
Ne böyle kız?
<laughs> Benim de gönlüm güzel olduğundan ne güzel oldu şibitler ha. Allah hiç her işimi dek getiriyor bak. Olacak olmayacak derken benim şibitleri bitirdiniz oğlum.
Senin yorumların güzel geldi. Bunda gayri. Görünüye göre Cemile abla diyorlar.
<laughs>
Görünüye göre Cemile abla diyorlar. Güzel oldu yukarılar. Ağız tadına yediler.
Amin. Çocuklarım oruç tutacaklar. Çocuklarımın şey olması ya etmeyecektim arkadaşlar. Şöyle. Baştan çekemedim. Öteki videom yükleniyordu. O yüzden yarısından çekiyorum galiba, yapacak bir şey yok. Ateşimiz de ne güzel yanıyor. Şunun bakın be. Nar gibi nar gibi köz oldu.
Daha bitmedi mi kız? Bu ezan okunun diye yok. Bizim kaldı burada şeyler.
Kıpkırmızı.
Şevki yengen ne diyor? Gelmediyse ben götüren de yiyen diyor. Ben de o... Ben de olma, olmaz o iş diyorum ben de. Hayır veremem.
Bak hadi.
Çok geldi, çok geldi.
İyi hadi bakalım. İyi hadi selam söyle Halime'ye. Aman işi Halime'ye. Aleyküm selam. Çok mu daha?
Şipit geldi, şipit.
Daha. Biz de diyoruz daha.
Katmer değil kızım, şipit ediyor.
Katmer şipi de diyoruz biz de şeye.
Katmer getir buraya, katmer.
Cemile gelin.
İyi get hadi öyleyse.
Bizim şibidimiz var Yaşar yenge, katmaya getir diyorlar. Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi güle güle. Hadi kızım güle güle.
Vallahi ne güzel bir şey.
Çok güzel olduk ha. Hmm. Hamur dinlendikçe güzel güzel kabardı. Fıska fıska maşallah.
Bu ne kadar burada kaldı ya?
Telefon edecek ona da.
Yok. Cemile Erdal gelecek mi?
Vallahi bilmiyorum.
Ya bizden girecek Erdal.
Neyle gidecek bunlar?
Neyle gidecek bunlar?
Vallahi bizden tutma oldu. Yastığı üstünde.
Gelmez benim dört on beş tane bir gel desem.
Neredeymiş şimdi Yaşar yenge?
Azılları yok ediyor.
Hazırlarda.
Halime'ye şey yapıvermiş.
He, şurada şeyde.
Azılları.
On ikisi mi var?
Ölsen hava vardır. Bunlar havaya gider. Yok bir süre verdim.
Geldi mi? O neydi? Şükrü.
Cemal'im
Aa, ıspanakları böyleydi ha.
Ispanağı kazdım geldim de.
Yıkamadan dolabı kon da.
Yıkamadan ben onu poşete... Cem, Cemile de beyaz kağıt vardır.
Ayşe şurada börek olur.
Gazete yorma. Kağıda saracaksın, poşete koydun hiç bozulmaz. Doğru poşete koydun bozuluyor. Gazetede tehlikeli de olar.
Pazar günü deriz ya. Bir de baya donunla kodunu da donunla ettin mi de güzel oluyor. Dolaba.
Duruyor mu öyle? Durup duruyor böyle bilmiyorum.
Cemile senin dün yolladığını ben burada tok gittim ben yemedim. Hoşaf mı ne?
Turşu.
He?
Turşu.
Ama biber de var içinde ya diyorum. Burada diyemedim.
Kaynatma turşu.
Şey, comburt şeysidir o.
Hmm, sarımsaklı.
Pek severim ben onu.
Diyemedim bugün.
Ben de severim.
Burada yedim ben, ben yemedim.
Dayarından mı?
He, dağ eriği. Azıcık kuru biber attım.
Hmm.
Sarımsak rendeledim. Nane.
Diş yağı
Pek zaten oluyor.
Azıcık da şalgam suyu koydum bir bardak.
domates bu.
Hani düğünlerde yiyorsun ya. Zaten düğünlerde süzdürüp de koyuyorlar önüne.
Doğru.
Bu da süzülmeden pek güzel.
Çocuk getirivermiş de seviyorum.
Yesen de yese doğru.
Karnım tok diye ben yemedim.
Pek tatlı oluyor.
Yemedim. Ne kalktım da ne yediğine ona bakmadım. Kızım karnım tok götürdüm.
Ben dün gelmedim, ben yengem istedi, yengem de istedim ben. Can istemiş herhalde.
Ne dedin sen?
Yedi veren dediydi. Bir de küçük tepsiye göre yedi veren dedim. Onu da can istedi, patatesli.
Niye geldi?
Çocuk geldi, hem ben kalmam bir şey. Kalmam için kalmam.
Kaç gün kaldın Şevki yenge?
Bir gece, bir gece kaldım.
He, niye kalmıyorsun? Kalıyordun önceden ya.
Kalıyordum da galiba bu Ramazan gün bir de şey fidan bastıracaksın, yağmur yağacak diye.
He, fidan depeceksin.
Özel fidan aman domates onun var mı galiba?
Çocuk da bir daha daha gelmeyeceksin dedi. He?
Özel domates onun.
Yok deyiverin, köyden dün o karıdan istedim de. Deyiverin ya, sizin köylü Emine var ya.
Hı.
Onun gelinin anasından geldim. Dün de on kadar avını attım götürdüm.
Serhan yengenin domatesleri güzel oluyor. Alım yenge demez mi?
Şey, dertmiş dün onun acaba kaldı mı kız?
Yok diyor, alamadım diyor ya.
Onun domatesi.
Sor bakalım kız.
Kalmadı diyor ya.
Bir çocuk sor.
Onun domatesleri güzel oluyor.
Burada öyle dedi ya, fidanları derttiler dedi.
Kendisi dertmiş ya.
Şey Kürt mü dedi, yani
Yalnız fasulye tohumu geldim, Allah'ın verirse bir karıklık, iki karık gelin bilmiyor. Ondan da vermiş kadın, Allah razı olsun.
on beş bu.
Ev üleşmişler, ev öteki oğlana kalmış bir şeydeki Mesut'teki. Benim kıza düşmedi ev diyor.
Mustafa şey, büyük oğlana mı kaldı ki Mustafa'ya?
Büyük oğlana kalmış.
Hmm. <laughs> Evet, şişir yemine gel. Geldi mi diyor galayla diyor. Ne varsa diyor atar diyor. Ne varsa atar diyor.
Annem yenge, Nazmiye babamın yoktu şey pilav.
Ne bileyim.
Pilav üstü yollayacaktı Nazmiye babama. Değil mi?
Yollama kimine yollayayım ben oraya onlara.
İşte onu geldi.
Dün Emine gel öyle deydim, o da dedi. Dün ne dedi? Bilmiyorum öyle. Bana neden başka?
Yok abi.
Ben dedim size yediği filan getirdim.
İki, dört, altı, sekizi var, iki de bu.
Yediği geçti bile.
Aç da Halime yengeyle kendiniz yumuşak edin gale.
Ben etmeyeceğim zaten.
Aa Şevki yenge edin edin.
Hayır götür çocuk ikisini götürmeyeceğim ben.
Oh.
İyisini.
Siz yemeyeceksiniz mi sen?
He?
Yani
Aa onlar olmaz, şu yumuşak edin bana.
Şey,
Bak bu Halime yenge kendi sana da edin iki üç.
verin.
İkisi yeter bana.
He?
İkisi yeter bana.
Yetin edin edin Şevki yengeyle ikişer ikişer edin.
Biteceğini götür bana yeter, biteceğini.
Edin gale edin. Yiyin.
Cemile, ikisini Zehra yengene.
Başka etmeyeceğim.
Verin. Zaten veriyorsun sen de.
Edin hakkını yumuşak madem.
Ben edivermedim biliyordu da burada
Vay arkası bu yapıştı.
Kapı, kapı.
burada yapışmadı ne bileyim.
Yapıştı ha şeye yapıştı baksana yapışmış.
Tamam işte burada yapışmadı diyorum.
Yapışmış.
İşe yumuşak olsun yavaşsın.
Hani yere falan da değmedi. Yere falan değirsen.
Birini ben şöyle hemen iyice açmadan.
Sen kendin yapılmaz onun işi.
Beyazlama gibi edeceğim kendimi.
Ben çok açıyorum. Ya bu da çok açıldı.
E, benimki de çok etti daha.
Akşamleyin de saçtı sacı oldu ha. Çok güzel yandı altı.
Bir zor olacak şurada.
Vallahi közü baktı ha. Tam mangallık Şevki.
Neyse, hadi gari bir daha söyleyeyim.
<laughs> Hazır etimiz yok anam.
Nevin bacağının birini keselim gelelim de yiyelim bu.
<laughs>
Ne bak telefon çok.
Belki sana ben
Mobilet, mobilet burada Alim yenge gelmiş.
ben sana akıl devireyim, Yaşar giderken Yaşar'dan yolladım bizi.
Doğru.
Mobilet avluda.
Olmam öyle. Bir yağ o.
Olur olur.
Ne bakayım sana mı devireceğim?
Birinde faks yaladı dedim Allah var Yaşar vermesin. Gene o saatten sonra gitmez oraya galiba. Nasip o gelinine vermesin birinde.
He, kendini veriversin.
Yani o da sevap değil mi?
Çocuklar yesin.
Kim gelini?
He.
Yaşar gelinine diyor.
He.
Ayırmışsın gari onu veriversin gelinine.
Yazık.
Bu senin midir anne?
İyi, tam karanlığı kalmadan bitireceğiz değil mi?
Aa, ben çok vereceğim. He?
Tam karanlığı kalmadan bitireceğiz.
Ben sana dedim ya yedide ya sekiz buçukta bitiririz dedim.
Dün de ben dedim aynı sen gibi.
Sekiz buçukta mı?
Ben sekizde, ben yedi buçukta dedim.
Ali Menge illa ki ha illa ki kalk yoğur dedi dün on dedi.
Yedi buçukta falan olur dedim.
Ben Ali Menge dedim yediği bulur ben yoğurmayacağım. Bu da bana fırttı diyor. Fırtmasına ne yapar akşama kalktı.
Tam yedi, iyi, tam karanlık olmadan bitecek.
Ben ev vardım dün ezan okundu. Ben de fırttı dedim.
Aa, şurada poşet var. Bak, o poşetin içine koyuyor da yumuşak dursunlar.
Hı.
Bizim dibinde şevke.
Sen birini mi alacaksın? Ben bir, ben birini edeceğim giderken ben.
Ben sonra edeceğim, ben sonra edeceğim. He he.
Bir tek yeter bana. Onlar yemişlerdir, ekmeklerdir. Onun için fazla yemem ben ama. Namazımı kılar öyle yerim. Kabak kaynadı, devirdi, tepsiye, tencereye lazım. İlla kaşık getiriyor diyor, kaynar kaynar. Kabak yani şimdi dedi.
Arsa tuvalet gördü. bin sekiz yüz lira, bir milyar sekiz yüz lira.
Köye.
Nasıl köye iki gün durdu köyde. Nasıl bolsa basılan yer şeyi. Söyleme söyleme gitmiş.
Tekrar merhaba değerli takipçilerim. Videoma ben Alime yengegilde bitiremedim. Neden bitiremedim? Bayağı vakit geç oldu. Akşam karanlığına kaldık. Ee, akşam ezanının okunduğunda hemen hemen bitmek üzere üç beş kaldıydı. Şimdi aldım geldim. Orada benim ıslamaya vaktim olmadı. Biraz da ortalık e, darıdı. O yüzden şimdi dedim orada yufkalarıma açmayın, dağıtmayın, evde götürün. Güzelce e, masamın üstünde ıslayın dedim. Şimdi ben bunlara ıslayıp e, dörder tane poşetleri koyacağım. Ondan sonra difrizime koyacağım. Böyle kuru kırılıyor ister istemez. Tabii ki müsait olan var da. Ama mutlaka ucundan kıyından kırılıyor. Hem de böyle hazır gibi çok güzel oluyor. Kalan da dolapta ziyan olmuyor. Ee, şimdi şöyle bir tane şişem var. Kapağının uçlarına bıçağın ucundan hemen aç açıvereyim. Şöyle fazla ıslamayacağım. Zaten birazcık yumuşak pişirdiler. O yüzden çok ıslamadan kenarlarına vardıracak şekilde. Orada annemkileri ısladık. Poşetledik. Onun kenarı akşam karanlığı olmadan hallettik. Ama benimkiler birazcık geç kaldı. Zaten elli tane veren e, kuru şibidim oldu. kırk yedi tane kuru şibidim olmuş. Biraz da yumuşak yaptık. Orada çayla yedik. Ondan sonra yapıverenleri birer ikişer dağıttım. Allah'ım kabul etsin Rabbim. Alime yengeyle Şevki yenge verdik akşamleyin yumuşak yiyin diye. Maalesef katmer bükme zamanı, etme zamanım olmadı. Vakit darıdı. O yüzden ben dükkandan geldim, hemen hamurumu yoğurdum. Hamur yoğururken dahaki video çekemedim arkadaşlarım. Geldim, telefonumun şarjı kalmamış. Şarjı dolasıya zamanım yoktu, akşamı kalmasın millet diye. Hemen alelacele yoğurdum, hamurumu götürdüm. Eşimin odunlarımızı ayarladık. Benim niyetim yarın yapmaktı. Ama bugün ateş yanmışken dedi annem. Ergeçlerinkileri de yaparız gelsin diyorlar dediler. Öylelikle gal hemen koştur koştur gittim, Allah da razı olsun. Manasından şibitlerim oldu. Yeter çocukları, birer kişi her gün şibitmeyeceğiz. Arada da yumuşak bir alınıyor bizim köyde. Her gün Ramazan pidesi çıkıyor ya. Bakalım Ramazan pideleri de pek pahalıymış. Bu sene nasıl edeceğiz? Nasıl tutacağız?
Aha böyle üst üste koyacağım. Ondan sonra birazcık bekleteceğim. Ondan sonra düreceğim ağır ağır. Bir ıslatacaksın, düreceğim, hepsini koymayacağım. Çünkü üst üste hamur olmasın diye. Yarına kalırsa sıcak, e, iyice kurutmadık. Dolaba koyacağız diye yumuşak pişirdire. Yarına kalırsa altından hamur olur. O yüzden bugün gece halletmem lazım. İnanın yoruldum arkadaşlar. Ta sabahleyin altı buçukta kalktım. Bir haşin hemen çocuğum ben gelesi çayı hazır etmiş. Ali Menge gelin çıkamın açık oturamın dedi ya dedik. Üstümüz başımız uğur oldu. O yüzden de gidelim dedik. Böyle güzel oluyor. Bunun muskası ondan sonra böreği çok güzel oluyor. Bir laf vardır ya hani arkadaşlar. Kuruyu kurt mu düşecek diyorlar ya, dedikleri gibi de doğru. Kurunun hiçbir şeye zararı olmuyor. Ha böyle dolabı koydum mu da çok güzel oluyor. Biz böyle yapıyoruz galiba. Önceden e, yufkayı yaptığımız zaman bir odalarda sofra bezlerinde serip kurutuyorduk. E, hamur olur olmaz küflenmesin diye. Kuruttuktan sonra kaç ay dursa da hiçbir şey olmuyordu. Ama şimdi gale herkes sadece biz değil, böyle millet suluyor. Difrizlerini koyuyor yufkalara. İyi, iyi doluyor. Bunları ben şöyle bir, bir örteceğim sofra bezine. Hemen sularının çekmesini bekleyeceğim. Ondan sonra tekrar e, düreceğim. Şöyle bir tekrar üstüne bez atacağım. Bir beş dakika falan ısladığım suyunu çekmesi lazım. Bir beş dakika durması lazım arkadaşlar. Evet. Buradaki ıslanacak arkadaşlar. Tepsimde ıslanacaklar kaldı. Şunlar da ıslayıp dürdüklerim. Bunları da yenice ısladım. Sofra bezini örteceğim. Bir beş dakika duracak. Hemen hafif suyu verdim. beş dakika durduktan sonra zaten duruyor. Hemen dürüp şöyle poşetleri kaldıracağım değerli takipçilerim. Saatime doğruya koydum. Bakın saat on bir geldi. İnanın bugün çok yoruldum. Ayakta duracak dermanım kalmadı. Şunları da sabah ıslayan gali Allah nasip ederse.
Evet arkadaşlarım, bugün yufkamızı yaptık. Ramazan yufkamıza. Hem anneminkileri yaptık hem benimkinlere. Lütfi yengeminkiler oldu. Lütfi yengem yufka yapmadı. Katmer yaptı beş altı tane. Biz de maalesef bükme katmer yapamadık. Zamanımız yoktu. Akşam oldu. Ne diyeyim? İnşallah bükmeyi de katmeri de ev, evin içinde saçlı yaparız. Tekrar görüşürüz kıymetli takipçilerim. Bugünkü videomuz böyle olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esenlikle kalın. Cümleten hayırlı akşamlar can dostlarım.